Merhaba sevgili boğalar. Bugün 9 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün yakın çevrenizle aranızda son derece hoş bir uyum hissedebilirsiniz. Onlara karşı sahip olduğunuz görevleri yerine getirmekten çekinmeyecek, hatta bunu zevkle yapabileceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 9 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay duygusal, hassas, yaratıcı enerjiler veriyor güne. Bugün su grubundaki enerjiler sezgilerimizi güçlendirebilir ve manevi yönümüzü daha fazla kuvvetlendirebilir. Balık burcundaki ay öğle saatlerinde Jüpiter ve Satürn'le üçgen açı yapacak. Evrensel enerjiyle bir olduğumuzu hissederek sezgilerimize güvenebiliriz bugün. Yeni girişimler ve başlangıçlar için oldukça yapıcı ve verimli bir gündeyiz. Sevdiklerimizden ve yakınlarımızdan destek bulabileceğimiz gibi başkalarına yardım etmek ve duygusal paylaşımlar için de çok uygun şartlar söz konusu olabilir. Bağımlılıklarımız ve zararlı alışkanlıklarımızdan kurtulmak için de bugün ruhsal olarak daha güçlü ve kararlı hissedebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.